Kısırlık, çiftlerin düzenli, düzenli ilişkiye girmelerine rağmen bir yıl içinde gebelik olayının gerçekleşmemesi olarak tanımlanır. Bu süre daha genç olan çiftlerde uzun süre olabilir. Ancak kadınlarda eğer yaş otuz beşin üzerinde ise ve muayene geçmişinde kısırlıkla ilgili belirtiler var ise vakit kaybetmeksizin doktora başvurmakta fayda vardır. Her yüz çiftin on beş ila yirmisinde kısırlık görülebilir. Bu oran yaş ilerledikçe daha da artmaktadır. Kısırlığın nedenlerine gelecek olursak özellikle haftada iki ya da üç kez birlikte olan her yüz çiftten seksen beşi bir yıl içinde gebe kalmakta. Kalan on beş çift de tedaviye gerek kalmaksızın ikinci yılda tedavide olmaksızın gebe kalabilmekte. Ancak kadınlarda özellikle yaşa bağlı olarak otuz iki ile otuz beşli yaşlar arasında çok belirgin olmasa da özellikle otuz sekiz ya da kırk yaşından sonra özellikle yüzde yetmiş beşlere varan kısırlık yani fertilite kayıpları gözlenmektedir. Bu açıdan otuz beş yaşını geçmiş kadınlarda altı ayın üzerine bir çocuk olmama durumu olduğu zaman acilen doktorlara başvurmasında fayda vardır. Erkeklerde ise yani kısırlığın etkisi kadınlardaki kadar yaşa bağlı olarak, e, değişmemektedir. İnfertilite kısırlık nedenleri kadınlar ve erkekler arasında eşit olarak paylaşılmıştır. Erkeklerde kısırlığa gelecek olursak özellikle ana olarak sperm kalitesi ve morfolojisindeki bozukluklar, çocukluk çağlarında geçirilmiş ateşli enfeksiyonlar ve inmemiş testis ön plana çıkmakta. En ana olarak da bana gelen hastalarda da çok sık rastladığım varikosel yani testise giden damarların genişlenmesi ve sperm üretiminin azalması durumu erkeklerde kısırlığın ana temellerindendir. Diğer temellerine bakacak olursak şeker hastalığı, kanser gibi rahatsızlıklar, aşırı derecede sigara ve alkol tüketimi ve stres de erkeklerde kısırlığın ana temellerinden birer tanesidir. Kadınlarda kısırlığa gelecek olursak, kadınlarda kısırlık genellikle tüplerde ve fallop tüplerine olan rahatsızlıklardan, geçirilmiş enfeksiyonlardan ve özellikle endometriosis dediğimiz çikolata kisti ve P C O S dediğimiz polikistik over sendromu, şurada göreceğiniz kadınlarda kısırlığın ana nedenlerindendir. Diğer sebeplerine bakacak olursak erken menopoza girmek, rahim içi miyomlar ve karın için yapışık gözükebilir. Onun dışında özellikle bayanlarda tiroid problemi yaşayan bayanlarda, diğer tıbbi genç ergenlik adet olamama durumu yaşayan bayanlarda, kafein alımı olan bayanlarda, obezite, aşırı sigara ve alkol tüketen bayanlarda da kısırlık görülebilmekte. Belirtine bakacak olursak özellikle bayanlarda adet düzensizliği ya da hiç adet olamama, hamile olunmaması halinde memelerden süt gelmesi, aşırı kilo ve hormon bozukluğuna rağmen tüylenme ve akne problemi, erkeklerde sertleşme ve boşalma ile ilgili sorunlar, Testislerde ağrı, demin de ifade ettiğim varikosel durumu, onun dışında erkeklerde çok az meni gelmesi, genç çiftlerin iki yıl korunma, iki yıl korunmadan ilişki yaşamalarına rağmen herhangi bir şekilde gebelik durumu oluşmaması, otuz beş yaş üstü çiftlerin korunmamalarına rağmen gebeliğin gözükmemesi kısırlık belirtileridir. Böyle bir durumda hemen doktora başvurulmalı. Özellikle erkeklerin iyi bir üroloğa gitmesini tavsiye ediyorum. E, semen analizi yaptırılması ve e, gerekirse testosteron seviyelerinin kan yoluyla tespit edilmesi. Bayanlarda ultrason ve H S G ya da laparoskopi ile yumurtlama ve yumurtlama gelişiminin, fallop tiplerinin açık ya da kapalı olmasının tespit edilmesi çok elzem. Bunun dışında e, doktorunuz sizlerle alakalı bu tarz bir problem varsa tanıya yönelik tedaviler yapabilir.